Evet arkadaşlar, bugün sizlere 6. sınıf çemberde çevre uzunluğu ile ilgili bir testimiz var. Onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki yarıçapı R olan çemberin çevresi çevre eşittir 2 pi r ile hesaplanır. Burada bize çevrenin nasıl hesaplanacağını söylemiş. Şekilde yarıçapı 4 cm olan çember verilmiştir. Buna göre çemberin çevresi kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada çevre formülü bize verilmiş. Sadece verilenleri yerine yazacağız. 2 çarpı pi'yi 3 al demiş. 3 çarpı 4 dersek ne olur? 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 olur. Kolay bir soru. Evet, diğer sorumuz yarıçapı 6 cm olan çemberin çevresi kaç santimetredir? Şimdi her soruyu çözüşümüzde çevre formülünü söyleyelim. Çevre eşittir 2 pi r iyice ezberleyelim. 2 çarpı pi'yi 3 almamız gerekiyormuş ve yarıçapı yani küçük r kaçmış? 6'ymış. Bunları çarparsak ne olur? 2 kere 3 6, 6 kere 6 36 yapar. Doğru cevap C şıkkı. Evet, diğer sorumuz diyor ki çapı 9 cm olan çemberin çevresi kaç santimetre olur? Şimdi çevre formülünde çevre eşittir 2 pi r. Burada kullanılan r küçük r yani yarıçap. Burada çapı 9 ise yarıçapını biz 9 bölü 2 almamız gerekiyor. İster 9 bölü 2 alın, isterseniz 4,5 alın. Her ikisi de olabilir. 2 çarpı pi yerine 3 yazıyorum. Çarpı 9 bölü 2. Buradan ikiler sadeleşir. 3 kere 9 27 yapar. Doğru cevap D şıkkı. Evet, başka bir sorumuz diyor ki yarıçap uzunluğu 12 cm olan çemberin çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar yarıçap uzunluğu 12 cm diyor. Şıklarda da pi'li olarak verilmiş. Yani pi'yi yazmadan direkt al diyor. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı yarıçap uzunluğu 12 dediğine göre çarpı 12 diyeceğim. 2 çarpı 12 24 pi yapar. Pi'yi yazmıyoruz. Bu şekilde ele alıyoruz. Onun için doğru cevap A şıkkı. Bize zaten pi'yi işte 3 al ya da 3,14 al diye ekstra bir bilgi verilmemiş. O şekilde de kalabilir. Evet, diğer sorumuz diyor ki yarıçap uzunluğu 7 cm olan çemberin çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar çevre formülü çevre eşittir 2 pi r, çevre eşittir 2 pi r, 2 çarpı bu sefer pi'yi 22 bölü 7 al demiş. 22 bölü 7 alıyorum. Çarpı yarıçapı da 7'ymiş. Burada 7'ler sadeleşir. 2 tane 22 ne yapar? 44 santimetre yapar. Pi'yi kaç alacağımız soruda bize verilmesi gerekiyor. Zaten ya 3 ya 3,14 ya da 22 bölü 7 şeklinde olur.
Evet, başka bir sorumuz. Diyor ki çapı 60 cm olan bir bisikletin tekeri 2 tam tur atmıştır. Buna göre bu bisiklet kaç santimetre yol alır diyor. Şimdi arkadaşlar soruda çapı verilmiş. Biz burada R'yi kaç alacağız? 30 alacağız. Çünkü 60 verilmiş ama biz 30 kullanacağız. Hemen diyorum çevre eşittir 2 pi r 2 çarpı pi'yi 3 al demiş. R'sini 30 alıyoruz. 2 kere 3 6. 6 kere 3 18. Bir de sıfırımız var 180. Şimdi şıklarda 180 var ama dikkat edin. Bir tekeri 2 tam tur diyor. Yani bunu iki defa çevresini dolandığı gibi düşünün. 2 tane 180 ne yapar? 360 derece yapar. Kaç tur diyorsa onunla çarpıyoruz. Diğer sorumuz çapı 200 cm olan çemberin çevresi kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar yine burada büyük R'yi vermiş. Biz küçük R'yi kaç alacağız? 100 alacağız. Çapı 200 ise yarıçapı 100'dür. Hemen diyorum çevre eşittir 2 pi r. Dikkat edin her soruda formülü tekrar tekrar yazıyorum. 2 çarpı bu sefer pi'yi 3,14 al demiş. Çarpı 100 diyoruz. Şimdi 2 ile 3,14'ü çarparsak ne olur? 6 tam %28 olur. Bunu da 100 ile çarparsak 628 olur. Yani buradaki 2 sıfır sayıyı virgülden kurtarır. 628 yapar. Doğru cevap B şıkkı. Dediğim gibi soruda bize pi'yi kaç alacağımız verilmesi gerekiyor. Evet, başka bir soru. Diyor ki böyle büyütelim biraz. Yarıçapı 1,42 cm olan çemberin çevresi kaç santimetredir? Hemen yazalım. Çevre eşittir 2 pi r. 2 çarpı pi'yi 3 al diyor. R'yi de 1,2 al diyor. Bunları çarpacağız. 2 kere 3 şurası 6 yapar. 6 ile 1 tam %42'yi çarpalım. 6 kere 2 12. Elde var 1. 6 kere 4 24. Bir de elde 25. Elde var 2. 6 kere 1 6. 2 daha 8 yapar. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için 2 basamak kaydırıyorum. 8 tam %52 yapar. Dikkat ettiyseniz sadece yarıçap değişiyor ya da işte pi'nin değerini farklı veriyor ama formül hep sabit. Evet, diğer sorumuz diyor ki yarıçapı 6 cm olan çemberin çevresi çapı 8 cm olan çemberin çevresinden kaç santimetre fazladır diyor. Şuraya çok dikkat edin. Burada yarıçapı demiş. Burada ise çapı demiş. Burada R'yi biz kaç alacağız? 4 alacağız. Kaç santimetre fazladır diyor. Yani çevrelerini hesapla, aradaki farkı bul diyor. Hesaplayalım. Birincinin çevresi 2 çarpı pi'yi 3 al demiş. Çarpı 6. 2 kere 3 6, 6 kere 6 36 yapıyor.
Evet, birincisi 36. Diğeri yine çevre eşittir 2 çarpı 3 çarpı 4 diyoruz. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 yapıyor. 36 24'ten ne kadar fazladır? 12 fazladır. Doğru cevap A şıkkı. Evet, diğer sorumuz diyor ki yarı çapı santimetre cinsinden iki basamaklı asal sayı olan çemberin çevresi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar P'yi 3 alacağız diyor. Çevre eşittir 2 çarpı P'yi 3 alırsam çarpı R diyelim. 2 kere 3 6, 6R. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Buradaki çevreleri 6'ya böldüğüm zaman yarıçapı asal sayı olacak. Şimdi 66'yı 6'ya bölersek ne yapar? 11 yapar. Bu bir asal sayıdır. Zaten bize ne diyordu? Asal sayı olan diyordu. 78'i 6'ya bölelim. Hemen şurada bölelim. Pardon. 6'ya bölelim. 1 kere 6 6. 18 o da ne yapar? 3 kere 6 18. 13 yani bu da oluyor. 96'ya bölersek eğer arkadaşlar 15 yapar. 15 asal sayı değildir çünkü 3'e bölünüyor, 5'e bölünüyor. Onun için bu olamaz. Diğer 102'yi de 6'ya bölerek bulabiliriz. Doğru cevap C şıkkı. Evet, aşağıdaki tabloda yarıçapları verilen çemberlerin çevreleri hesaplanmıştır. Buna göre bu hesaplamalardan hangisi yanlıştır diyor. Hepsini tek tek hesaplayalım. Çevre eşittir 2 çarpı pi 3, 3 al demiş. Bakın burada 3 al demiş. R'si de 2. Ne yapar? 2 kere 3 6, 6 kere 2 12. Zaten burasını 12 demiş. 2 çarpı ikincisini hesaplayalım. 2 çarpı 3 çarpı 3,5 al demiş. Şöyle yapalım. 2 ile 3,5'u çarparsak 7, 3 kere 7 21 yapar. Bu da doğru. Diğerine bakalım. 2 çarpı pi'yi bu sefer 3,14 al demiş. Çarpı yarıçapı da 10'muş. Şimdi arkadaşlar 2 ile 3,14'ü çarparsak 6,28 yapar. Şöyle yazalım 6,28. Bunu bir daha 10 ile çarparsak virgülümüz buraya kayacağı için 62,8 olur. Şimdi hangisi yanlıştır diyor. Demek ki D şıkkı yanlış ama yine de yaparak görebiliriz. 2 çarpı 3 çarpı 3,3 diyor. Ne olur? 2 ile 3'ü çarparsam 6 yapar. 6 ile 3,3'ü çarpacağız. 3 kere 6 18. Elde var 1. 3 kere 6 18. Bir de elde 19. Virgülü kaydırıyoruz. Dikkat edin. Burası ne yapmış? 18,8 yapmış ama 19 olması gerekiyor. Yani yanlış olan yani sorunun doğru cevabı D şıkkı.
Evet, şekildeki çemberin çevresi kaç santimetredir diyor. Şimdi çevresini bilmek için ya da bulabilmek için neyi bilmem gerekiyor? Çapını ve yarıçapını bilmem gerekiyor. Şu şekilde tam ortadan geçecek şekilde çizersem, şurası merkez. Dikkat edin, yarıçapı 3 birim. Ama soruda dikkat edin, iki nokta arası 2 santimetreymiş. Yani burası aslında 6 santimetre. Bakın tutup da 3 almayın. 6 santimetre. Çünkü iki nokta arası 2 santimetre demiş. Hemen çevreyi hesaplıyorum. Çevre eşittir 2 çarpı pi 3 çarpı R'de 6. 2 kere 3 6, 6 kere 6 36 yapıyor. Şimdi burayı 3 alsaydık 2 kere 3 6, 3 kere 6 18 de var şıklarda. Bakın hataya düşmeyin. Burada iki nokta arasını 2 santimetre kabul etmiş. Evet. Diğer sorumuz diyor ki yarıçapı 5 bölü 6 santimetre olan çemberin çevresi kaç milimetredir diyor. Şimdi hesaplayalım. Çevre neydi? 2 çarpı pi 3 alacağım çarpı 5 bölü 6. Şimdi ne olur? 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 36'ya bölersem 5 yapıyor. Veya 2 kere 3 6. Bu 6 ile bu 6 sadeleşir. 5 santimetre olur. Şimdi santimetre ama kaç milimetredir diyor. Metre, desimetre, santi, metre, milimetre. Pardon, santimetreyi milimetreye çevireceğim. Bir defa aşağı indiğim için ne olacak? <clears throat> 50 santimetre yapar. Dikkat edin, şıklarda 5 de var. Hataya düşmeyin. Çevresi <clears throat> 24 santimetre olan çemberin yarıçapı kaç santimetredir diyor. Şimdi çevre formülünü yazalım. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. Çevresi 24'müş. Bu sefer buraya 24 yazacağım. 2 çarpı 3 çarpı r. 2 kere 3 6r eşittir 24. Şimdi arkadaşlar normalde 6. sınıfta denklem çözümü yok. Onun için tahmin ederek yapacağız. 6 ile neyi çarpayım ki 24 olsun. Neyi çarpmam gerekir? 4'ü çarparsam 6 kere 4 24 yapar. Bize neyi soruyor? Yarıçapını soruyor. Yani R 4 santimetredir. Evet, son sorumuz yarıçapları santimetre cinsinden 2'nin ardışık doğal sayı kuvveti olan. Şimdi doğal sayı dediğine göre doğal sayı sıfırdan başlıyor. Dikkat edin. 3 çemberin çevre uzunlukları toplamı en az kaç santimetredir diyor. Şimdi 2'nin doğal sayı kuvveti ne olabilir? 2 üzeri 0. Ardışık dediğine göre 2 üzeri 1.
Ve 2 üzeri 2 olur. Yarıçapları yani burası ne olacak? 2 olacak. Pardon, 2 üzeri 0. Burası 1 olacak. Burası 2 olacak. Burası da 4 olacak. Hemen hesaplayalım. 2 çarpı 3 çarpı 1 artı 2 çarpı 3 çarpı 2 artı 2 çarpı 3 çarpı neydi bu? 2 kare, 2'nin karesi 4. Burası 6. 2 kere 3 6, 2 tane 6 12. Burası da 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. Bunları toplarsak 24 ile 6'yı toplayalım. 30 üstüne 12 ekleyelim. 42 yapar. Şimdi arkadaşlar doğal sayı demiş. Hani şaşırıp da birden başlatırsanız cevabı 84 gibi bir şey çıkıyor. Onun için doğal sayılar sıfırdan başlıyor. En az dediği için sıfırdan başlatarak yaptık soruyu. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu bu. Bugün sizinle 6. sınıflarda çemberin çevresiyle ilgili bir test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.